Anne neredesin? Ne olur gel. Gel hadi kendime getir beni ne olur. Sen yapmazsan kim yapacak anne ne olursun. Hadi. Bak Han'ı da terk edip gittiler. Benim ona destek olmam lazım. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Benim güçlü görünmem lazım. Ne yapacağım bilmiyorum ben ne olursun. Bak gelmezsen Naci'nin mektuplarını okurum. Hepsini okurum yemin ederim. Vallahi billahi okurum hepsini. Burada yıllarca sakladığın, o biriktirdiğin bütün mektupları açar okurum. İyi tamam sen istedin hepsine bakacağım. Anne. Anne yardım et ne olursun ben ne yapacağım? Anne ben niye böyleyim? Ha? Niye böyleyim? Niye senin gibi değilim? Niye kabullenemiyorum anne ne olur yardım et bana. Ha? Niye kabullenemiyorum? Sevmemiş işte. Sevmemiş.
Ay, ay vallahi çok güzel çıkacaksın. Artist gibi aynı.
Tamam artık yeter, harcama.
Başta olmaz diyordun. Adamın resmini görünce fikrin değişti tabii. Bana bak. Aşık mı oldun yoksa?
Sus kız, deli deli konuşma.
Ay annemin sakın haberi olmasın. Gönlünün olduğunu belli etme yoksa bozar işi gene.
Yani belki o yakından görünce beni beğenmez Cayar. Ne belli.
Şimdi bu okumuş etmiş şehirli adam ya. Süslü kadın ister yanında.
Kız o ne? Sakla çabuk onu, annem görmesin ha.
Ya komşudan aldım. Dur gel sürelim. 2 dakika.
Şakacıktan sürüyorduk, silecektik.
Ver şunu. Ne diyorlar arkandan biliyorsun değil mi? 3 kere nişan attı bu kız. Belli ki bir kusuru var diyorlar. Bu adam seni aldı aldı. Yoksa başımıza kalırsın. Kimse istemez seni. Gören yolunu değiştiriyor zaten. Geldi gene kenafir gözlü diyorlar. Bana bak. Sakın ağzını açıp da adamı kaçırayım deme. Hazır seni tanımazken kıyalım nikaha gitsin. Gerisini onlar düşünsün artık. Ben çekeceğimi çektim.
Kim bilir ne zaman çekildi bu fotoğraf. Ben doğmadan öncedir kesin. Yoksa böyle gülmezdin. Değil mi anne?